De bildiğim için, yani yemek yapmayı da bildiğim için.
Tabii.
Sabahtan beri yalvarıyor, iki köfte yedirecek.
Malum olmuştu.
Yemedi ki.
Yemedim.
Evet.
Ne?
Sadece kahvaltıyla duruyor şu saate kadar.
Yemedim. Hı. Dedim cücü gelmezse yemeyeceğim dedim.
O zaman kahvaltıda manda sütü özel getirttirir.
<laughs> İnşallah.
Kahvaltı.
Süt içmez ki.
Çok kalın ama yok, kalın olduğu için içilir, içilir, içilir.
İç, içer misin?
Hasta olunca ilaç niyetine o ilaç gibi gelir.
Denize sokalım kaptanım.
Hı?
Denize sokalım.
O, o da olur ha. Girerim. Ha? De biraz me- mecalim yok yüzmeye. Öyle oturmam lazım.
Destekleriz kaptanım.
Evet.
Sıkıntı yok.
Eski yüzücünün haline bak.
Manda yokmuş buralarda, manda sütü de yokmuş buralarda.
Yok şeyde var. Manda nerede bulunuyor biliyor musun? Ee, Mandıra'da var. Ee, kaymaklarını her gün kaymak getiriyor böyle bir sarıyorlar kaymağı. Dolam yapmışlar. <coughs> Ben yemiyorum. Ucundan alıyorum. <coughs>
Sen biliyorsun.
Reçele batırıyorum, gene yiyemiyorum. O kadar kalın, o kadar yağlı. Bilmem ne köyü varmış. Ben o bulurum sana. Yani mandıraya peynir falan.
Yok, sizin için, sizin için düşünüyorum.
Benim için ben bulurum, kendim için bulurum. Hı.
Ha tamam.
Bizim evin altında var, bir kadın var. E, peynir meynir satıyor. Ondan öğreniriz olayı. Alırım yani. Köyün adını verdi de. Böyle mişli.
Yaşinoğlu değil mi o alttaki?
Ha, yaşın oluyor. Ödemiş mi ne? Öyle bir yerden alıyor.
Hı hı.
Ödemiş. Mandası mı alıyor? Ne öyle bir şey.
Sizin altınızdaki pideci de benim arkadaşım Halil.
Ha, o, o da burada bir şubesi daha var onun.
Evet, onlar kardeşler zaten.
Evet.
Kapattı bizim orayı.
Ha, kapatmışlar herhalde, çok işlemedi sanırsam. Ka- Halil orada duruyordu.
Yok. Hayır.
Kışın.
Keşke öyle olsa. Şimdi bak. Arkadaşım, benim de arkadaşım, dert değil. E, saat kaç mesela? Bakıyorum saat on dokuz kırk bir. Arkadaşlarım iki saatte gelmişler buraya. Bir saatte ısradım üç saat. Dört saatte gelmiyor. Yanlış yapıyor.
Hmm.
De hem yapıyor, hem yapıyor, hem sarıyor, hem motosiklete biniyor, hem gel geliyor, hem de sıraya koyuyor.
Hmm.
Evvelki yıl burada kan kıyamet koptu biliyor musun? Yani başka yerden pide istiyorsun, telefonla yirmi dakikada geliyor. yirmi dakikada.
E, burada iki saatte yapamadılar.
Ne ikisi? İkiye razıyım. Burada insanlar kaldılar. Yemek yiyecekler, artık vazgeçtiler, ekmek kemirmeye başladılar bizim orada. Vazgeçtiler. Onun, onun için o adama birinin demesi lazım.
Evet.
Zaman diye bir şey var. Bir mefhum kavram var.
Ya zaten bu Kuşadası'nın esnafında var böyle bir gerilik.
Var bir dert, işte bir dertli bu esnaf.
Evet, dertli yani.
Esnaf bir dertli.
Herkes böyle yani.
Evet, bir dertli.
Kime ne sorsan sucu da aynısını söylüyor.
Hı.
Sucuya da aynısı söyleniyor yani.
Hmm.
Hı.
O da geç getirir mesela.
Ama yemek, yemek sepetinden söyle hemen gelir.
Yemek şey, lahmacuncu var şu şeyde.
Onu kurumsal ya.
Harika yapıyor.
Aynen.
Bırakmıyor abi.
Antep'te yemedim öyle lahmacun. Nerede biliyor musunuz? Sen söyle. Buraya en yakın en lezzet pide orada.
Lezzet gibi. Hmm. O çok güzel yapıyor.
Ve çabuk geliyor. Yarım saatte geliyor adam, yapıyor. Yarım saatte. E, dedim bunun sırrı ne dedim. Dedi şey dedi, bunun sırrı dedi ustayı getirteceğim.
Hmm.
Antep'ten çıkartacaksın ustayı, gel burada yaşa diyeceğim.
Bu kadar.
Bu kadar basit. Al parayı. Yok bizde burada tersi oluyor. Yok o pahalıcı ben. Bir tane köpek öldüren lahmacuncusu var ondan falan.
Aynen. Ustasını getirdim, getireceğim.
<laughs> Soğanı basıyorlar içine. <laughs> Günlerce ağzımızda soğan kokusu devam ediyor.
<laughs> Ya sırf soğan ya.
Aynen. Aynen.
O şey de et zannettin de havuç.
Havuç aynen.
Havucu yakınca et görüntüsü veriyor. Kahverengi oluyor. Allah Allah, et var ama et yok. Soğan tadı var.
Allah Allah.
E öyle. <coughs> Laf lafı açıyor işte böyle. Ee, ben de sizi özledim, merak etmeyin. Yani şu sayılı günlerde gelmek isterdim. Hakikaten gelmek isterdim. Ee, gelemedim. Ee, o gün nasıl bir Murphy yasasıydı ya? Geceleyin internet gitti. Telefon ediyoruz. Gece dörtte telefon ediyoruz. Dörtte millet kaçıncı uykusunda, biz internet telefon <laughs> ediyoruz. Oh dedik, neyse onu hallettik. Saat sekiz buçuk zınk benim şeyler ötmeye başladı. Bip bip bip, yirmi dakikalıklar var ya, yirmi dakika sonra gitse.
Yine gitti. Hmm.
Güç kesiliyor. Bip bip bip. Sinir oldum.
Eyvah.
Mesut Hanım da uyuyor tabii. Kalk dedim ya, bir dakika sor bak bu elektrik no- kesintisi normal mi? Anlat işte.
Sekiz buçukta kesildi. On buçuğa kadar e, planlı bir bakım çalışması var. On buçukta gelecek dendi.
Ama bizim haberimiz yok. Neyse on bire doğru açılmış, öğrendik onu.
Tabii onda biz hastaneye gittik. Zaten elektrikler kesikti. Kalmamızın bir anlamı yoktu.
Yani benim chatler kaynadı. Hangi uçağa hangi sahtesi yüklenecek, hangi bilmem ne, hepsini e, söyleyemedik o gün.
Hmm.
Böyle tuhaf bir şey oldu. Ha,
Tüh.
şey, bu çok güçlü. S beş yüz çok güçlü. Dünyanın en güçlüsü. <coughs> Şey ısıramıyor Çin'i. Trump. Onun için e, kuantum bilgisayarını güya ve kuantum e, radarını Çin yapıyor.
Öyle bir şey yani. O şeyde Çin e, bizi kullanarak yeni bir moda geçti. Onun ne olduğunu biliyor musun? Bizi kullanıyor Çin.
Ne modu? Ne modu?
Hong Kong'u bizi kullanıyor. Şirketlerimizi kullanıyor.
Ha, ha, bizim şey Çin'deki şirketleri.
Tabii tabii. Yok, Hong Kong'daki.
Hong Kong'daki. Tamam.
Yeni mod ne biliyor musun?
Nedir kaptan?
Artık izinli olarak çıkıp hükümete küfredebiliyorsun. Bunu, bunu bütün Çin'e yayacağız. Yani Çin demokraside on numara olacak.
Aa,
Hadi bakalım.
Evet, Hong Kong'da kaç gündür grev var, haberiniz var mı?
Aynen.
evet.
Hmm.
Hükümete saldırıyorlar.
Evet.
Evet.
Peki sebebi ne?
İzinli piyasası.
Sebebi alıştırıyoruz.
Alıştırma.
Demokrasi alıştırmaları.
Ha,
Hmm.
Bizim Türkiye'de kapatılıyor, orada alıştırılıyor, açılıyor yani.
ha,
Bunda not aldınız mı?
evet.
Kay kayıt.
Öğretiyoruz,
Hmm.
Evet.
öğretiyoruz.
Evet.
Çin e, daha bundan on beş sene önce şey giyerdi. Tek tip elbise, çöpçü gibi.
Ya.
Hepsi kadın erkek, hepsi ama.
Hmm.
Evet.
Şimdi moda merkezi oldu Çin.
Aynen. Sokaklar cıvıl cıvılmış.
Cıvıl cıvıl. Bizden daha güzel. Onlar çünkü zengin.
Evet.
Biz şimdi fakiriz, yoksuluz biz.
Yoksul.
Biz yoksuluz. Bir buçuk milyon milyar nüfusu var ve bizden zengin.
İşe bak.
Şimdi Çin bu şehirleri güzelleştirdi. Her şeyi becerdi, başardı. Farkında mısınız? iki bin ikiden beri Çin e, insanca yaşıyor.
Evet. Hı hı.
Ve insanlığı öğretiyor ve turizme açık.
Evet.
Hiç kimse diyemez ki Uygurlara şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Amerikan düzmecesi. Uygurlara hiçbir şey yapılmıyor kardeşim. Ne yapılıyor Uygurlara? Bu adamlar kırk beş milyon Uygur var. Bunlar zaten bilmem ne hanedandan beri, Pey hanedanından beri Çinlerle beraber yaşıyorlar. Tamam mı? Yani hiçbir şekilde dokunulmadı. Mao Zedong zamanında kitabın adı şöyleydi. Kızıl Kitap, Kırmızı Kitap. Orada diyordu ki din afyondur, doğrudur da. Din afyon değilse de nedir bana söyler misiniz? Şu işi de bakın, bilmem şey, tarikatlara bakın. Cübbeli gene bir şeyler söyledi. Yalanır yutulur tarafı yok. Kusacaktım ya.
Ne söyledi kaptan?
Ya, ya cehaletin neresini anlatalım sana?
<laughs> Yani.
Sen Cübbeli dinleyeceksin sadece.
Evet.
Nasıl cahil olunur?
Evet.
<coughs>
Şimdi de Doğu Perinçek'e metiyeler düzüyor şey.
Kim?
Cübbeli.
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 Doğu Perinçek'e metiyeler diziyor.
Neden?
O da o da demiş ki herhalde ben de farklı bir tarikat olup milliyetçi tarikat tarikatçı olayım.
Ee, şey. Bilmiyorum ama elveda dedim. Elveda dedim. Dedin değil mi?
Evet.
Dedim mi dedim mi? Ben ayrıldım sen.
E, ben de e, mesela beni aradılar, hiç açmadım telefonu falan.
Hı.
Sezon sonunda istifamı verdim zaten. İstifamı orada çıkartmıyorlar beni.
Hı. Hı.
Ama şu şey şeyi bekliyorum kaptanım. Bu Çin'de e, gelecek olan iş adamları falan var ya.
Hı.
O da boş çıkarsa istifayı veririm.
O, o boş şöyle boş çıkar o. O şöyle boş çıkar. Bu sene olmaz.
Hmm,
Çin bir buçuk trilyon dolar fazla vermişti ya.
evet.
Bir buçuk trilyon dolar fazla veriyor. Fazlaya bak ya. Ve bu ne yapıyor biliyor musun? Her, herkese bölüştürüyor. Kahrolsun komünizm.
<laughs>
Nasıl bir şey şimdi bu?
Yaşasın bence ya.
Ne?
Evet.
Korkunç bir para ya.
Aa, Almanya beş yüz. beş yüz milyar dolar artıyor. Koca Almanya ekonomisi beş yüz milyar dolar artıyor. Başka bir altı yapamıyor. Ya. İşte arkadaşlar Çin o sıçramayı Elon Musk eliyle, şirketlerimiz eliyle yapmaya çalışıyor. Tamam mı? Yaparken de e, göz kırpıyorlar birbirlerine. İngiltere komiserliği var devir teslimde. Onların bütün amaçları ne biliyor musun? Çin'i e, sokağa çıkıp protesto edeceğin bir duruma getirmek. Bu yoktu, olmuyordu bu.
Evet.
Artık oluyor.
Evet, haberlerde var bu.
İşte haberlerde var, aslını biliyor musun? Niye var? <laughs> Yoksa Çin mi zayıfladı mı diye düşündüm. Ne düşündüm? Ben onu dün gelemedim, anlatamadım. Beş gündür falan şey var. İnsanlar içeri girmiyorlar.
Grev var.
Grev var, poliste de çatışma yok.
Evet, yok.
Grev değil ya, şey ya, baş kaldırmışlar.
Protesto ya.
Protesto.
Evet, ha- haber şöyle diyor. Hong Kong'daki protesto liderleri sokakları terk etmeye ikna olmadı.
Ee, olmazlar abi. Bence bir altında bir Çapanoğlu yatıyor bunun. Bir alçak var bunlar altında. Tamam, bu öğreten biri var. Evet. <coughs> Sonra?
Var mı başka Emre abi?
Haber mi? Ha pardon, <laughs> ben kendim okuyorum.
Yok yok. <laughs>
<laughs> Ga- gayet ilginç buldum da.
Bize bekliyor.
Şey mesela eee, Bu işte Çin'in Hong Kong özel idari bölgesi baş yöneticisi Carrie Lam diye bir adam var.
Hı. Hı. İngiliz genel valisi o.
Zanların öyle mi? Ha.
Evet. Ha.
Zanların Çin'e iadesini kolaylaştıran yasa tasarısının öldüğünü açıkladı. Şimdi orada öldüğü kelimesi garip bir kelime.
Hı.
Ee, ondan da bahsediyor. Yönetimin yasama meclisinde yasal düzenleme çalışmalarıyla ilgili süreci yeniden başlatıp başlatmayacağına dair endişelerim ve bu konuda
Ben özetledim. Ne demek istediğini özetledim. Komünizm tarihinde Çin'de yani milliyetçi Çin, Formosa bilmem ne vardı ya, Komi, Komintanglar döneminden beri bir tek şey var. İlk defa e, ortaya protesto yapılıyor. Ortaya döküldü millet. Hadi hayırlı uğurlu olsun. iki bin kırkta Çin dünyanın birinci ekonomisi olacak. Elon Musk dördüncü ekonomi şu anda.
Çok güzel.
Hong Kong'u kullanıyor adam Amerika'da olmamak için. Hong Kong'da Victoria Adası'nı kullanıyor. O da Allah razı olsun. İyi bir Müslüman, tatlı bir adam o da. Dünyanın en büyük yetkililerinden birinin bizden olması ne güzel değil mi?
Evet.
Müslüman olma. Ama bizim Müslümanlıktan. Atatürk'e gidiyor değil mi? Atatürk'e iki kere gitti.
Aynen.
İki kere gitti.
Aynen.
Hadi biri usuldendi. Şimdi ikincisi ne? Var bir muhabbet.
Hı?
Galiba gözüme girmeye çalışıyor.
<laughs> Evet.
Oradan buraya gelince kaptan orada sorun olmuyor mu?
Yok. Yani e, hayır en sonunda şey şu anda e, Elon Musk elli yıllığına Çin'i e, Victoria Adası'nı kiraladı.
Fark etmiyorlar mı?
<clears throat> Ne olacak ki? Kendi malı oldu orası. Şimdi Amerika ne diyebilir? Şimdi bazı şeyler Amerika malı değil arkadaşlar. Bak bu da önemli. Bunu kayda geçmemiz önemli diye geçiyor. Mesela diyorlar ki Amerikan malı telefon almayalım. Çünkü Türkiye'de en çok satan telefon iPhone. Değil mi?
Çin malı aslında. Çin'de üretiliyor.
O ayrı. iPhone.
Evet.
E iPhone olmazsa hayat olmaz. Bunu herkes biliyor mu? Hepiniz eminsiniz değil mi buna?
Evet.
iPhone'u kim buldu?
Steve Jobs.
Steve Jobs.
Steve Jobs.
Steve Jobs buldu. Şimdi bunu Amerikan malı diyebilir misin? Bu artık necessary.
Yok biz.
Anladın mı? Bu, bu olmazsa olmaz bir şey.
Evet.
Bak şu anda kayıt yapıyor, şu anda bilmem ne hepsini yapıyor bunların. Alayını yapıyor. Benim ofisim, benim bürom değil mi? Medya merkezim.
Evet.
Değil mi? Koskoca şeyi Hans Heiberg'e al, seyrettir dünyaya. Ha?
Evet.
Şey geldi.
Hamza Han.
Candaşım geldi.
Hmm.
He. Motorize candaşım. Ha. Ha.
Bir baktım karşı karşıyayız. Bir baktım karşı karşıyayız. Selam selam candaşım, hoş geldin.
Selam selam.
Hı? Bul kendine bir yer otur candaşım.
Yok iyi ya. Fena değil.
Ha?
Şey, şey
Ben kendimi ters görüyorum da o yüzden. Normal yani.
Ah cücü ah. Dünyayı dünyayı yöneten üst aklı şu masada oturduğunu bilsem var ya. Dersin ki abi her şeyimi çekiliyorum, sana program yapıyorum. Başka bir şey demezsin. İkinci lafı söylemezsin vallahi.
Yapıyoruz ya.
Yapıyoruz zaten, yapıyoruz. Ama ne kadar benim rölantide çalıştığımı görüyorsun değil mi? Düşük modda.
O da düzelir.
Ha? Yok yok şey söylüyorum. Her, her şeyi anlatacağım. Her sırrı vereceğim, veremiyorum. Ha, dur diyorlar falan hani. Dur. Ya da kendimi durduruyorum otomatikman. Ama burası özgür bir yer. Konular ne kadar ağır da olsa, hafif de olsa konuşacağız.
Arge.
Burası iyi bir yer. Serinlikte, müzik de yok. Rahatız.
Evet, özellikle masayı arka tarafa taşıdık.
<laughs> Buraya at, attık.
Ha.
O gün o, o gün hem çocuklar başımızdaydı.
Ergenekon.
E, Ergenekon hepsinin başında velet, çete reisi. O bağırdı, herkes bağırttırıyor. Tamam mı? Hem ondan hem de müzikten sesim mesim iki defa kısıldı o gün, o gece.
Gel yanıma. Gel.
Hayır almayacaksan direğe toslayacaksın.
Yanıma gel, tarif edeceğim, gel.
Bir toslasana ya. Vay Allah ya. Toslamadı vallahi.
Haydi.
Toslamadı.
İnsan annesine güvenmez mi?
Güvenmiyorum çünkü sen hep alıyorsun ben bıraktığım zaman tableti.
Şimdi bak, turuncu çekmecenin turuncu iki tane turuncu bir tane sehpa
Emanet ediyor. O yüzden emanetine emanet.
Yardım ve yataklık.
var ya, turuncu sehpa.
Evet.
Cam var üstünde.
yardım ve yataklık yapıyorum
Ergenekon
Sağ taraftaki
Ergenekon.
çetesine yardım ve yataklık.
Aynen.
çekmeceyi aç. Hatta bir ara senin gözlüğün vardı orada.
Çete reisim benim o.
Evet.
İşte onun içinde.
Tamam.
Koş al gel.
Ya.
Ergenekon yamyamacak yapıyor.
Hmm.
Bu cuma neden bahsedeceğiz acaba? Neler söyleyeceksiniz gene?
Hiç bilmiyorum vallahi.
Suç işlediniz yani abi.
Bir bilsem.
Allah.
Ben de merak ediyorum. Ne, ne anlatacağım acaba ya?
Siz sorularınızı hazırlayın yeter.
Ha?
<laughs> Cevaplar zaten hazır.
Hiç hazırlık yapmıyoruz biz.
Evet.
Hazırlık yapmadan böyle çıkıyoruz. Çene bol diyorum ya, ben de çene çok.
Şundan birazcık içer misin?
Şeyde kalmıştık kaptanım.
İçiyorum.
Zülkarneyn'i devam edeceğiz mi? Bir de nasıl?
Ederiz.